Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlere Excel'de en çok işimize yarayacak hücre içerisindeki kelimelerin hepsini büyük yapma, hepsini küçük yapma ya da yalnızca baş harflerini büyük yapma gibi düzenlememizde bizim çok işimize yarayacak formülleri göstereceğim. Öncelikle elimizde şöyle bir liste olsun. Ben sadece bunu örnek olarak yazdım. Burada 14 tane var ama sizin binlerce böyle bir veri olduğunu düşünün. Mesela işte ad soyada karşılık adresler var. Bu adreslere dikkat ederseniz bakın, kimisi büyük yazılmış, kimisi küçük yazılmış, hepsi büyük yazılmış, hepsi küçük yazılmış. Çok düzensiz bir şekilde yazı var. Düzensiz bir şekilde adres yazılmış. Hani farklı zamanlarda yazıldığı için muhtemelen. Biz bunları düzeltmek istiyoruz. Diyelim ki düzeltmek için öncelikle şuraya bir tane şu hücreye geliyoruz. Sağ tuşa tıklıyoruz mouse'la. Ekle diyoruz. Eklediğimizde buraya bize bir tane boş bir hücre ekleyecek. Biz şimdi buraya formül yazacağız. Diyelim ki ben bunların hepsini küçük harf yapmak istiyorum. Eşittir küçük harf. Bakın direkt geldi. Mouse'la çift tıklayıp seçebilirsiniz. Bana şimdi metini soruyor burada. Bakın. Ben burada metni seçiyorum. Parantezi kapatıyorum. Enter'e basıyorum. Ve şu an bakın burada dikkat ederseniz hepsi küçük oldu. Daha sonra bunu tüm hücreye uygulamak için tabi çok olursa teker teker aşağıya kopyala yapıştır yapmanız zor olur. Hücrenin şu alt köşesinde artı işareti çıkıyor. Görüyor musunuz? Nokta olan yerde. Buna mouse'un sol tarafına çift tıkladığınız zaman direkt en son noktaya kadar gider. Şu an bakın hepsi küçük oldu. Diyelim ki ben hepsini büyük yapmak istiyorum. Sileyim burayı. Hepsini büyük yapmak istiyorsam eşittir büyük harf yazıyorum. Metni istiyor benden. Seçiyorum. Parantezi kapatıyorum. Enter'e basıyorum. Bakın hepsini büyük harf yaptı. Aşağı doğru şu artıya çift tıklıyorum. Bakın gayet şu tarafa bakın, bu tarafa bakın. Gayet düzenli oldu. Diyelim ki ben bunu da değil. Sadece buradaki baş harfleri büyük yapsın. Diğerlerini küçük yapsın istiyorum. Bunun için eşittir yazım düzeni, parantez açıyorum. İşte parantez otomatik açıyor. Metni seçiyorum. Parantez kapatıyorum. Daha sonra bu hücreye gidiyorum tekrardan. Şu artı işaretine geliyorum. Çift tıklıyorum. Ve aşağı kadar bakın şuradaki görüntüyle şu görüntüye bakın ne kadar düzenli oldu. Daha sonra ben buradaki hücreyi buraya aktaracağım artık.
Burada şuraya geliyorum, seçiyorum, kopyala diyorum veya CTRL-C kısa yolu. Daha sonra buraya geliyorum, sağ tuşa tıklıyorum. Şurada bakın yapıştırma seçeneklerinde 1, 2, 3 işareti var. Bu direkt buradaki değeri yapıştırır, formülü yapıştırmaz. Şunu seçiyorum. Evet, burada hepsi bakın şu an burada formül var, bakın görüyorsunuz. Bu hücrede formül yok, direkt yazı var. Artık bu hücreyi silebilirsiniz. Bunu sildikten sonra bakın gayet düzenli bir şekle geldi. Destek için kanalıma abone olursanız sevinirim.